Ne kadar güzel oldu adaya geldik. Adanın harikası da bir harikaymış diye duydum.
Ah, ah, Kaç dakika var Şakir?
Son bir dakika baba.
Bisikletimi kontrol edemiyorum.
O bisiklet değil Necati abi.
Her işte bir hayır vardır Şakir. Hayır.
Ah, ah, bunu kaçırırsak eğer bir sonraki motor kaçta Canan?
Bu son sefer, bir sonraki yarın.
Hayır! O zaman buna yetişmeliyiz. Adada kalmak çok pahalı. Ah!
Aa, internet ünlüsü kız. Çekil.
Hayır, aniden zıplarsam saçım bozulur.
Zaten yakışmamış.
Ah! Ah! Ay, neyse kurtulduk.
Ee, henüz değil sanırım.
Bir şey unutmadık değil mi?
Hadi acele et.
Bunlar vapura kalkacak birazdan.
Evet evet. Bas bas hadi. Kaçıracaksın.
Kaçıracaksın.
Hemen binelim yetişelim.
Bas kornaya kumpir. Senin adın da bir garip evladım. Kumpir diye isim mi olur?
Sorma kaptan. Babam kumpiri çok severmiş.
Kumpire de benziyorsun azıcık. Neyse bas oğlum bas.
Emredersin kaptan.
Ah! Korna! Motorun kornası bu.
Frenler çalışmıyor. Çalışsanıza arkadaşım.
Duramıyorum abi.
Ay! Ay oluyor. Ay! Oh!
Uçurum!
Eyvah! Abi biz buradan ayrılalım. Size iyi uçuşlar.
Woohoo! Yetiştik.
Üzerine düştüğüm kolumu hissetmiyorum.